Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere telefonumda ne var onu çekeceğim. Şimdi ilk olarak e, duvar kağıdım böyle mor. Çok iyi. En sevdiğim renk lila benim. Bu yüzden böyle bu, bu, bunu yaptım. Yani mor ve lila. Neyse şimdi bunların hepsini bu arada ben Pinterest'ten buluyorum. Şimdi size kilit ekranımı da göstereceğim. Şöyle göstereceğim bir dakika. Bu da böyle mavi kelebekli. Hemen parmak iziyle şey yapıyorum ben. Evet şimdi başlayacağım. Ee, bu arada mesela bana sürekli bildirim geliyor. Ben de video çekeceğim için hepsini sildim. Yoksa Pinterest'ten tam iki yüz altmış iki tane bildirim vardı az önce. YouTube'dan da bayağı vardı işte elli tane falan bildirim vardı. Aynı şekilde TikTok'tan da altı falan bildirimim vardı. Hiç bildirimlere bakmıyorum. Şimdi video izleme ve müzik klasöründe. Bu arada ben klasör klasör yaptım çünkü diğer şekilde kullanamıyorum. Çok karışık oluyor. Böyle çok düzenli. Video izleme ve müzik klasöründe TikTok, YouTube ve M T müzik var. Fotoğraf, fotoğraf klasöründe fotoğraflar, galeri, kamera ve Snapchat var. Samsung klasöründe de zaten telefonu ilk aldığımda olan şeyler var. Hatta hiç e, uzatmayacağım. Göstereceğim size bir dakika. Bulayım o şeyi. Bakın şimdi göstereceğim. Ee, şu, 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 şunların hepsi telefonu ilk aldığımda olan klasörler. Yani uygulamalar pardon. Böyle işte. Burası böyle. Bu zaten Google. Herkeste var. Google klasörü. Bunlar gerçekten çok fazla işe yarıyor. Okuyamıyorum şu an. Microsoft bu da işte öyle bir şey. Bunlar var. Neyse. Bunları tanıtmam gerek yok. Şimdi gelelim kendi uygulamalarıma. Şuradaki oyun klasöründe Roblox var. Göstereyim hatta ben size Roblox hesabımı. Açılsın. Çok geç açılıyor. Eskiden hesabım Roblox'luydu ama o hesap çalındı. Cidden. Bu benim arkadaşım. Lavantam bilmem ne. Şu kalan dördü de benim kuzenim. Neyse. Ee, Toca World var. Bunu ben çok fazla seviyorum. Arada böyle oy çok fazla seviyorum. Arada böyle oynuyorum ama e, bu aralar silebilirim Toca World'u. Neyse. Happy Hop var. Bunu silmiyorum çünkü bir sürü pets çıkarttım. Yani bir sürü hayvanım var ama yani hiç oynamıyorum. Göstereyim hatta. Bakın oyun şöyle oynanıyor. Şöyle gidiyorsunuz. Böyle. Şu an çok fazla donuyor internet açık olduğu için. Yoksa böyle normalde güzel. Ama ben hiç oynamıyorum artık bu aralar. Neyse.
Sonra Subway Surf var. Bunu da hiç oynamıyorum diyebilirim. Ama e, böyle canım sıkılınca giriyorum gerçekten. Bu arada Toca World'e de sürekli giriyorum ama buralar böyle iki günde bir. Mesela sadece akşamları giriyorum. Bazen sadece sabahları. Yani silmeyeceğim ama belki silerim. Lily Diary'de kız tasarlıyorsunuz. Bunu da hiç göstermeme gerek yok. Bu e, bunu herkes biliyordur büyük ihtimalle. Bu böyle üç dört kişilik falan oyun. Böyle kaç kişiyseniz ona göre seçiyorsunuz. En fazla dört kişilik. E, seçip arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Böyle bir oyun. Yani ben bunu arkadaşım, arkadaşlarım ve kuzenlerimle oynamak için indirmiştim ama büyük ihtimalle sileceğim. Çünkü oynamıyorum bu aralar. Scary Teacher var. Bunu da göstermeme gerek yok. üç level falan tek geçtim. Magic Tiles var. Bunu daha yeni indirdim ama geçen sefer de indirip silmiştim. Böyle piyano oyunu. Güzel bir oyun yani. Ve şimdi gelelim Adsız klasörüne. Ibis Paint X, Pinterest ve kendi ekran kaydedicim var. Bir de edit uygulamam var. Ben CapCut'u gerçekten kullanamıyorum. CapCut'ta çok fazla böyle çok karışık. Neyse. Böyle işte, böyle işte telefonum. Telefonumun markası bu arada Samsung e, Galaxy J beş Pro, evet. Neyse arkadaşlar, sizleri çok fazla seviyorum. Videom bu kadarlıktı. Saçma oldu biliyorum çünkü video fikri bulamıyorum. Oyun fikri, video fikri. Bu yüzden böyle saçma. Neyse, sizleri seviyorum canlarım. Bye.